Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle mısır patlatacağız. Mısır patlatmayı öğrenmek istiyorsanız bizi izleyin. Önce mısır koyacağım değil mi anne?
Evet oğlum.
Mısır koyalım.
Koy bakalım. Biraz da tuz koyalım.
Ben tuz koyayım.
Evet. Yeter o. Yeter bence o. Çok tuzlu olursa yenmez, tadı iyi olmaz.
Tamam.
Ocağı açar mısın şimdi?
Hı? Bu taraf, buradan mı açılıyor?
Hı hı, evet.
Ne tarafa çevireceğiz? Nerede? Ne taraf?
Ben Mehmet Ali de koymak istiyormuş. Hadi Mehmet Ali bir kere de sen koy.
Ne tarafa çevir?
Çok koyma, az koy. Çok az koy. Mehmet Ali az koy.
Ne tarafa gideceğiz?
O çok oldu. Daha az koy. Daha az koy. İyi tamam. Zaten yarısını döktü. <laughs>
Nereden peki yapacağız bunu çevir? Ne tarafa çekeceğiz bunu?
Onu benden tarafa çevir. Bastırarak ama bastır bir de. Heh. Evet devam. Aferin oldu. Tamam. Şimdi biraz da karıştıralım. Kaşıkla karıştıralım ki tuzu, yağı hepsi birbirine karışsın ve sonra patlamasını izleyelim, bekleyelim. İyice karıştır. İyice, iyice, iyice. Bayılıyorum mısıra. Biliyor musun?
Ben de.
Sen de mi bayılıyorsun?
Evet.
<laughs>
Hatta benim dünyada en sevdiğim şey patlamış mısır.
Biraz daha mı böyle her yerini ye. Mehmet Ali sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bana bakar mısın? Bakar mısın? Allah'ım şekerleri bulmuş ya. Şeker bulmuş.
Ya yeme yeme.
Buradan şekerleri bulmuş yiyor.
Yemesene oğlum.
<laughs> Bence o oldu artık, ağzını kapatalım iyice ısınsın.
Yemesene oğlum. Oğlum yemesene.
Şimdi patlarsa dışarıya çık. Bir kere ben de karıştırabilir miyim?
Karıştır. Karıştır. Sen patlattın.
Evet oldu. Kapağı nerede?
Kapak.
Kapağı nerede?
Patla patla patla.
Çabuk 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 patlayacak. Hepsi dışına çıkacak. Çabuk ol, çabuk çabuk çabuk.
Anne anne durdu anne.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Kapak kapak.
Kapattık. Şimdi patlamaya başlayınca.
Patlayacak cama yapışıp yeniden aşağı inecek değil mi?
Tamam. Patlayınca tekrardan şey yapalım. Şimdi kapatalım videoyu, sonra açalım, tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar şu anda patlıyor mısırlar?
Patlamaya başladı galiba, görebilirsek. Bakayım.
Anne sanırım ben bir beyazlık görüyorum.
Şunu bir açıp kapatalım. Buharlaşıyor. Görünmüyor sonra.
Bir ses duyduk sanki Enver geri gitti.
Anne.
Patlamıyor şu an.
Evet, dur dur dur. Natalia.
Bakalım başlayacak mı?
Anne eskiden sen bana mavi ateş en güçlü ateş demiştin değil mi?
Evet. Maviye döndüğünde şu aşağıdaki ocağı diyorsun değil mi?
Hı hı.
Maviye döndüğünde en sıcak hali oluyormuş.
Maviye döndüğünde.
Şeker canavarı seni.
Maviye döndüğünde.
Şeker canavarı seni yakalandın. <laughs>
Anne.
Başladı mı patlamaya? İşte. Mehmet Ali patlıyor galiba, bakar mısın?
Baksana şuna. Mısırlar bembeyaz olmaya başladı.
Şimdi yakalayacağız seni, dur. Buharı gitsin, buharı gitsin. Hadi patla artık.
Patlar mısın dostum?
Patla artık.
Patlar mısın dostum?
Dostum patlar mısın? Mehmet Ali söyle de patlasın, bir daha söyle.
Patlar dostum. Patlamazsan ölürsün.
Enver sen de söyle. Hemen patlayacak şimdi.
Patlamazsan ölürsün.
Patlar mısın dostum de.
Patla yoksa başka ocak hazırlayacağım.
Oo, bence bizden çok korktu, şimdi patlayacak. Duydun mu bizi mısır sen? Patlaman gerek.
Anne olduğu yerde duruyor ya. Uzun duruyor ya.
Mehmet Ali ne yapacağız? Patlayacak mı bunlar?
Anne onu öldürdü.
İşte, işte başladı, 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 başladı.
Ama patlıyor. Patlıyor.
Görüyor musun?
Arkadaşlar gördünüz mü? Bu arada like atmayı, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Wow.
Bir de like atmayı unutmayın.
Evet, çok güzel patlıyor.
Arkadaşlar gördünüz mü? Patlıyor şu anda. Ben de patlıyor Mısırımız hazırlanacak.
İşte, işte çok güzel. Yaşasın. Enver'in ellerinden bir patlamış mısır yiyeceğiz.
Ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yaptım ha. Mete sen ne karışırsın?
Sen de mi yaptın?
Tuzu biraz ekledi yani arkadaşlar.
Wow, çok hızlandı. Mehmet Ali görüyor musun?
Arkadaşlar şu anda tuzu Mehmet Ali ekledi işte biraz. Arkadaşlar şu anda flash gibi çok hızlandı.
Sesi de çok güzel.
Havayı uçuşuyor mısırlar.
Bembeyaz oldu, kar gibi.
Ben kuşu gibiyim arkadaşlar.
Mehmet Ali kar gibi oldu, görüyor musun? Dışarıda da kar yağıyor zaten.
Arkadaşlar bu arada dışarıdaki kar bu mısır karlarından daha çok, haberiniz olsun. Çok.
Evet, bu patlamaya devam etsin. Biz hazır olunca kaselere koyalım. Gösterelim nasıl güzel olduğunu, tamam mı?
Arkadaşlar neredeyse her dünya gibi her ocak dünyası doldu, taştı, gül oldu. Arkadaşlar bakın şu anda mısırlarımız patladı.
Evet.
Şu anda size bir dans daha göster. Bir dans göstermek istiyorum.
Enver tam istediğimiz gibi olmuş. Tam bir tencere.
Evet.
Taşmamış.
Arkadaşlar şu anda size bir dans göstereceğim. İyi izleyin.
<laughs> Mısırı patlatma dansı olsun bu da. <laughs> Müzik ver Mehmet Ali, müzik ver. Müzik versene.
Mehmet Ali müzik ver.
<laughs> Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama bir kasemize koyalım. Nasıl göründüğünü de görsün arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Birazdan. Evet, mısırımız hazır. Güzel olmuş mu?
Arkadaşlar leziz bir mısır. Evde de mutlaka patlamış mısır yapın. Çok lezzetli.
Elinize sağlık. Bir tane ben de yiyebilir miyim?
Baba.